Kafam çok karıştı abi. Hansini yaşıyor mu, öldü mü?
Burada sadece iki gerçek görüyorum. İlk gerçek şu ki Hansini yaşıyor ve bize karşı bir oyun oynuyor. Ve ikincisi de şu olabilir, Hansini gerçekten öldü. Ve birisi bunu kullanıp bizi tuzağa düşürmeye çalışıyor. Hı, Avdeş? Evet Avdeş, söyle.
Kuhu'yu durduramadım. Şu an halam ve Bumi Kuhu'nun yanında duruyor. Korkarım onlara cinayeti itiraf edecek.
Neden bana inanmıyorsun hala? Sana tüm olanları söylüyorum. Bak bak biliyorsun. Hansini ablamla kavga etmiştik. O beni öldürmek istedi. Bana ateş etti. Ama isabet etmedi. Ve boğuşurken bir anda elimden kaydı. Hansini abla!
Yenge, kendine hakim ol.
Hansini ablam uçurumdan düştü ve sonra kayboldu. O anki çığlığımı unutamıyorum. Onu ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Neden bana inanmıyorsunuz? Ben, sen hala.
Canım.
Şimdi Sancı ve Recep beni inandırmaya çalışıyorlar. Ablan ölmedi diyorlar bana. Ama hala sen anlıyorsun değil mi? Benim vicdanım hiç rahat değil. Vicdanım bana sürekli şunları söyleyip duruyor.
Lütfen yenge.
Kuhu, Kuhu, ablanı sen öldürdün. Senin yüzünden öldü. Onu sen yaptın. Hala, hala bak senden rica ediyorum. Beni bu vicdan azabından kurtar lütfen, yalvarıyorum sana. Ben bu acıya dayanamıyorum hala. Sesi kulaklarımda. Her an, ben her an ablamın sesini duyuyorum.
Emin olduğum tek şey birinin bizi takip ettiği. Sen arabaya bin Sancı. İçim biraz daha rahat. Çünkü Kuhu bizimle güvende.
Pişman olup suçluluk duyma. Çünkü Hansini ölmedi kızım. Neden anlamıyorsun, o ölmedi.
Asıl sen anlamıyorsun. Nasıl anlamıyorsun? Neden bana inanmıyorsun? Benim elimden böyle kaydı.
Yenge!
Kuhu.
Yenge. Benim yüzümden öldü. Benim yüzümden öldü.
Yapma kızım. Sana söylüyorum. Beni dinle, sen hiçbir şey yapmadın. Hiçbir şey yapmadın. Kuhu.
Yenge!
Bir şey yapmadın dedim sana.
Ablamı kendi ellerimle öldürdüm. Ben ablamı öldürdüm.
Alo. Ben Rajeev Chandel. Arpi Çok'ta buluşalım. Evet, yardım lazım. Hemen. Evet. Sanciv, Avdeş'e mesaj at, hemen Arpi Çok'a gelsin. Çabuk.
Tamam. Peki abi, planın nedir söyler misin?
Sanciv, tehlikeli bir insan düşün. Tek isteği Kuhu'ya zarar vermek. Onu bulmalıyız ve durdurmalıyız. Arabayı kontrol et. Herhangi bir kamera ya da kayıt cihazı falan var mı?
Abi, burada hiçbir şey yok.
Sanciv, arkamıza da bak. Takip eden falan var mı? Şüpheli biri var mı?
Abi, çok trafik var. Net göremiyorum. Yani şu durumda birinin bizi takip edip etmediğinden emin olamayız bence.
Baba, hastanede hiç dikkatini çeken ve şüpheli davranan garip birileri var mıydı?
Hayır Rajeev. Kuhu'nun başı çok mu dertte?
Evet. Muniyatola'dan gelen kız yüzünden.
Hansini.
Hansini mi?
Bırak şunu Kuhu. Bırak. Sen hiçbir şey yapmadın.
Onu ben öldürdüm. Ben ablamı öldürdüm.
Hey!
Beni cezalandır Allah.
Hansini bir yalancı. Sen de biliyorsun. O hamileyim deyip herkese yalan söyledi ve ortalığı karıştırdı. Ailemizi ne hale getirdi göremiyor musun? Bütün mal varlığımızın 1/3'ünü nasıl bizden çaldı fark etmedin mi? Yeter! Daha nasıl anlatabilirim sana?
Ne kaybettik ha? Hiçbir şey. Ha? Ne kaybettin? Hiçbir şey. Ben kaybettim ama.
Sanciv affedersin. Ben bir şey soracağım.
Evet, dinliyorum.
Hangi sebeple Hansini'den boşandın?
Davayı geri al.
Tek bir şartla.
Ne şartıymış?
Sanciv'den boşanmak. Sıra en sevdiğim şarta geldi.
Şartın ne?
Sadece kocanı elinden almak.
Rajeev abimle evlenmek istiyordu.
Ne? Kardeşinin kocasıyla mı? Ne biçim bir çocuk bu? Kesin yetiştirirken bir <laughs> hata yaptık.
Bak baba, Hansini insan değil. Onun için kendini suçlayıp pişmanlık duyma. Bence sen sadece Kuhu'yu düşün. Sanciv, babama Hansini'nin son yaptıklarını anlatsana. İnan bana baba, Hansini için ne kadar üzülürsen üzül, hepsi boşa. Bak, Hansini öldü dediler, hiç kimse üzülmedi.
Ama bak ben kaybettim. Ablamı kaybettim. Ben ablamı kaybettim. Sen hiçbir şey kaybetmedin.
Hayır.
Bakın.
Kuhu.
Yenge, yenge dur, ne yapıyorsun?
Bakın. Bir bakın. Hiçbir şey kaybetmedin. Bakın. Ablamı gördünüz mü? Bakın. Bakın bu benim ablam. Ablamı gördünüz mü?
Kuhu.
Ablam. Annemle babamın ilk çocuğunu öldürdüm. Onun Munyatola'ya gitmeden önce öperdim. Ona yemekler hazırlardım. Onu korurdum. Söz vermiştim. Peki ne oldu? Ben ne yaptım? Ne yaptım? Hayır. Onu ben öldürdüm. Cezamı çekmem gerekiyor.
Hayır. Aklını mı kaçırdın? Kes şunu.
Kendi cezamı kendim vereceğim.
Hey Kuhu!
Yenge!
Kuhu!
Yenge!
Bırak! Kuhu!
Dikkatli ol yenge.
Bırak dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.